Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta kostüm puanlama serisinin yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün Derin Deniz Birliği kostümlerini puanlayacağız. Gençler, gördüğünüz gibi bugün Derin Deniz Birliği kostümlerini puanlayacağız Brawl Stars'ta. Bu arada gençler, artık günde istediğim sürede video çekebilirim. Artık günlük video süresi yok. Günlük video süresi 10 dakikaydı ama artık bozdum. Günlük video süresi yok. Neyse gençler. Gelelim Derin Deniz Birliği'ne. Gençler. Şöyle burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Check me out. I got moves. What is this place?
Everything myself.
8, 9 tane kostüm var. Gençler. Burada Denizlerin Birliği Derin Deniz Birliği temasında toplam 9 tane kostüm var. Şimdi gençler, 9. sıraya ne koysam bakayım bir. Şöyle gençler. Yani gençler.
I've got brains and brawn.
Köpek balığı tanka Hank'i koydum gençler 9. sıraya. Gençler, çünkü bu kostüm birazcık ender kostüm, efekt animasyon kaplama hiçbir şey yok. Kaplaması var da efekt animasyonu yok ya gençler. Bu yüzden bunu 9'a aldım. Ama dış görünüşü bayağı güzel. Ama diğer bütün kostümlerin efekt animasyon kaplama her şeyi full.
<laughs> Lobster mobster.
Bunun sadece kaplaması var. Bu yüzden mecburdum bunu 9'a almaya. Dış görünüşünün güzel olmasına rağmen. Ondan sonra 8'e ne alsam?
Really good.
Periskop Pearl gençler. Ben Periskop'un Pearl'ünü 8'e aldım gençler. Çünkü Periskop Pearl dış görünüşü mükemmel değişiyor ama efekti ve animasyonu süper ender kostümleri o kadar çok benziyor ki size anlatamam. Bu yüzden Periskop Pearl'ü 8. sıraya aldım. Ve bu arada gençler, size şunu söyleyeyim. 1. sırada mükemmel ötesi, muhteşem, müthiş bir kostüm var. Siz 1. sırayı bekleyin. Ondan sonra gençler bakalım bir. 7'ye ne koysam? Şöyle bakıyorum. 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 Bakıyorum.
Brawn and beauty.
Gençler, şu anda bakıyorum.
The Gold Arm Gang says hi.
Evet gençler, 7. sıraya koyacağım kostümü belirledim. Mercan Bel. Ben bunu gençler ben bunu 7. sıraya koydum. Gördüğünüz gibi. Gençler, ben bunu 7. sıraya koydum. Ondan sonra ay git buradan git, ben video çekiyorum. Gençler, ben birine git buradan dedim video çektiğim için. Dediğim gibi Mercan Bel'i 7. sıraya koydum. Ondan sonra 6. sıraya ne koysam? Yani bu temanın Süper Ender kostümlerini bayağı güzel yapmışlar. Bu yüzden
Dealing out delicious damage.
Süper Ender kostümlere çok düşük sıralar vermiyorum. Ondan sonra 6'ya ne koysam?
Slow and steady wins the race. <laughs>
Kaplumbağa Gale. Gençler, ben Kaplumbağa Gale'ı 6'ya koydum. Çünkü bu Kaplumbağa Gale köpek balığı Tanka Hank'e, Periskop Pearl'ü ve Mercan Belle bu üçlü kostüme 5 basar bu yüzden. Bunu 6'ya koydum. Bunları 5 bastığı için 6'ya koydum. Hem efekte hem kaplamada hem de animasyonda 5 basar bu kostümlere. Ondan sonra gençler 5'e ne koysam bakıyorum. Yok yok. Evet.
Hello.
Gençler, ben 5. sıraya Aquamarine Sprout koyacağım. Gençler, çünkü bu da diğer 4 kostüme 5 basar, hatta 20 basar bu yüzden. Yani hatta 50 basar ya gençler. Bu kostüm diğer... Ay, ay, git, video çekiyorum. Gençler, gördüğünüz gibi Aquamarine Sprout öbür kostümlere 100 basar. Bu yüzden bunu 5. sıraya aldım. 1. sırada mükemmel ötesi, muhteşem, müthiş bir kostüm var. Siz 1. sırayı bekleyin. Ondan sonra gençler devam edelim. Aquamarine Sprout'u 5'e almıştım. Acaba 4. sıraya hangi kostümü alsam? Gençler bakayım bir. Evet. 4. sıraya bayağı beğendiğim bir kostüm alacağım.
Ahtapot Fang. Gençler, ben Ahtapot Fang'i bayağı beğeniyorum. Hem bunun animasyonu bile sonsuz. Efekt, animasyon, kaplama, her şeyde bu öbür kostümlere, benim söylediğim kostümlere 1000 basar. Bu yüzden bunu 4. sıraya koydum. Ama siz daha 1. sırada mükemmel bir kostüm var. Ondan sonra gençler 3. sıraya
I've got two words for you. Brush your teeth!
Dokungaç Bonnie koydum gençler. Bu resmen destansı kostüm olabilir. Gençler, bu bir destansı kostüm aslında. Destansı olsa resmen bu kostümün efekt animasyon kaplaması tamam derim. Hatta bu efekt animasyon kaplama onu gizemliye bile çıkarabilir. Hatta alaşağı modeli ve sesi bile olursa efsaneviye bile çıkabilecek bir kostüm bu. Resmen gizemli kostümlerde bile bu kadar sağlam dış görünüşler yok gençler. Icarus Bonnie değil, Dokungaç Bonnie değil. Bunların dış görünüşleri gizemli kostümlere o kadar çok benziyor ki size anlatamam. Ondan sonra ikinci sıraya ne koysam diye bakıyorum.
Yes!
Köpek balığı Colt. Gençler, ben köpek balığı Colt'u 2'ye koydum. O da Dokungaç Bonnie'den daha iyi. Hatta Dokungaç Bonnie'ye 100.000 basacak bir kostüm köpek balığı Colt. Bu yüzden ben bunu 2'ye koydum. Buradaki bütün kostümlerin hiçbirinin vuruşunda özel sesi yok ama son kostümümüzde, yani birinci sıradaki kostümde vuruş sesi var resmen. Yani biri bekleyin siz. Son kostümü tahmin edebilirsiniz. Onda vuruş sesi var. Denemediyseniz deneyin. Ve bu arada gençler, Exo Berkay'a şöyle diyorum. Yani denemiştim. Bunlarla maça girmeyi bir deneme yapmıştım. Video denemesi. Videom kesilmişti yani. Yani maça giremiyorum. Yani efektlerine siz kendiniz bakın. Çünkü ben size gösteremiyorum efektlerini. Siz kendiniz bakın efektlerine. Ve gençler, artık birinci sıradaki kostümümüzü size gösteriyorum.
Let's go kick some.
Mürekkep balığı Jackie. Gençler, ben mürekkep balığı Jackie'yi bayağı beğeniyorum. Her YouTuber beğenir.
Herkes beğenir. Yani bu kostümü beğenmeyen varsa yorumlara yazsın ya işte. Bu kostümü ben beğenmiyorum diye. Mürekkep balık. Hatta mürekkep balığı Jackie'yi ben beğenmiyorum diye mürekkep balığı Jackie'yi beğenmeyenler yorumlara yazsın. Bakalım kaç kişi beğenmiyormuş bu kostümü. Bu kostümü benim tahminim herkes beğeniyor. Bu kostümün özel vuruş sesi var. Ondan sonra kaplaması, özel vuruş efekti ve sesi efsanevi kostüme kadar çıkarabilecek bir kostüm. Animasyonu da efsaneviye kadar çıkarabilir. Dış görünüşü de aynı şekilde efsaneviye kadar çıkarabilir. Bu efsanevi olabilir. Ama alaşağı modeli ve ses eklerlerse efsanevi olabilir. İşte konuşma sesi.
<laughs> You look bored.
Bu normal Jackie'nin sesi ama buna bambaşka bir ses eklerlerse ve bir de öldürünce çıkan o alaşağı modelinden eklerlerse efsaneviye kadar çıkabilecek bir kostüm. Yani gençler, bu da böyle bir kostüm. Mürekkep balığı Jackie. Ve gençler artık bay bay.